Oğlum. Oğlum benim. Evladım, çocuğum benim. Çocuğum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Yapma. Hayır. Yapma. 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 Ne oluyor? Yapma. Yapma.
Ee yeter be. Sabah sabah. Bismillahirrahmanirrahim ya.
Ne dedim Özkan ben şimdi?
Sabah sabah kasabaya gideceğim. Bir sürü iş var. Senin dırdırını mı çekeceğim anne ya?
Özkan yavrum.
Anne! Ya bak sıktın artık. Hesap mı vereceğim sana çocuk gibi? Kaç yaşıma geldim?
Bağıracak ne dedim ben sana şimdi? Sus biraz.
Hala benimle uğraşıyorsunuz. Derdiniz tasanız bitmiyor. Bu ne biçim iş ya?
Ah Özkan, ah.
Ya bak anne, uzatma artık. Yeter dedim. Yeter! Sabah sabah kafamı bıraktınız insanda ya.
Sabah sabah ne işin var kasabada? Bak dünya kadar iş var yapılacak. İlgilensen biraz.
Ne oluyor Ayşe? Oğlum neden bağırıyorsun annene böyle?
Yok bir şey. Sen kendi işine bak.
Bak, baban yataklara düştü senin yüzünden. Bütün malı mülkü senin üstüne yaptık. Adam olup ilgilenesin diye. Ama senin umurunda mı? Varsa yoksa haytalık.
Ben halimden memnunum. Yeter ki dırdır edip durmayın.
Oğlum. Otur biraz. Ne zamandır yüzünü bile gördüğümüz yok. Sabah çıkıyorsun, gece geliyorsun. Hiç olmazsa beraber bir kahvaltı edelim.
Kalsın. Benim burada iştahım kaçıyor.
Oğlum niye böyle söylüyorsun? Niye acı çektiriyorsun bize?
Kesin dırdırı be! Yettiniz sabah sabah. Sen zaten hayatında acı görmemişsin.
Ne yapacağız bu çocukla Sacit Bey? Artık ardamarı çatladı. Ne anne tanıyor ne baba. Ne büyük tanıyor ne küçük.
Bilmiyorum Ayşe. Bilmiyorum.
Allah'ım kime ne günahımız oldu ki bunları çekiyoruz? Neden? Sen bize yol göster Allah.
Beyim, traktör arıza yapınca tüm mahsul tarlada kaldı. Ya gelip bakın ya da işler öylece kalacak.
Yahu hazırlanıp kasabaya inmem gerek. Şehirden bayiler gelecek. Sen ilgileniver.
Irgatlar sözüm dinlemez ki beyim. Sen olmadan.
Allah Allah. Allah Allah. Al. Al şunları da çalışırlar o zaman.
Ah. Mandıradan aradılar Sacit Bey. Bir makine mi bozulmuş ne? Tez gelsin diyorlar.
Of, yetti gari, yetti. Ne olurdu şöyle akıllı, yiğit bir oğlum olsa. Yaş geldi, geçiyor. Bu kadar mal, mülk. Kim yetişecek? Kim idare edecek de rahat yüzü gösterecek bana? Ha?
Kısmet değilmiş bey.
Kısmet ha? Bu işin kısmeti kalmadı Ayşe. Yaş geçmeden olmalı. Olmalıydı da böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı.
Hadi gel bey. Gel de bir şeyler ye. Hadi.
Hadi ya, nerede kaldın? Seni mi bekleyeceğiz ya? Biraz çabuk olsana.
Tamam geldim ya, geldim. Bak bak, civcivler top oynuyor Özkan.
<laughs> Merak etme. Birazdan ortalıkta ne top kalır ne civciv. <laughs>
Yavaş yavaş. Yine geldi bu ya. Allah Allah.
Özkan! Dur! Ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Ne yapıyorsun be?
Ne o muhtar? Sen de mi top oynamak istiyorsun?
Ya ne yapıyorsun ya? Az daha çocukları ezecektin.
Neyse. Başka zaman birlikte oynarız. Sen takımı kur, bana haber ver.
Sübhanallah.
İyice azıttı bu. Haydut kesildi başımıza.
Bir canımıza kastetmediği kalmıştı. Onu da yaptı işte. Allah sonunu hayretsin.
Hoş geldin beyim.
Hoş bulduk. Bey mi? Beylik halimiz mi kaldı bizim?
Hoş geldiniz beyim. Niye yoruldunuz buraya kadar hasta hasta?
Evde kala kala iyice hasta olduk Fazıl. Özkan yok mu?
Özkan beyimiz sabah kamyoneti alıp gitti. Sütler de kaldı öyle.
Ee?
Bir de maaşlar ödenmiyor kaç zamandır.
Ha?
Şaşırdık kaldık ne yapacağımızı.
Ha? Ha? Ha?
Aman beyim. İçeri gel beyim. Bir su iç istersen.
Ha? Ha?
Yavaş. Gel beyim. Tamam beyim. Az kaldı. Basamağa dikkat. Buyur beyim.
Sağ ol.
Ah, canına değsin, sağ olasın.
Afiyet olsun beyim.
Selamun aleyküm Sacit.
Aleykümselam.
Aleykümselam muhtar, hoş geldin. Buyur otur.
Eve uğradım, burada dedi Ayşe bacım.
Özkan mı gene yoksa?
Sabah sabah köyü birbirine kattı gene. Köylü artık çok dertli Sacit. Takmış beline eşkıya gibi silahı, onun kızına sarkar, onun oğlunu döver. Ne olacak bu işin sonu?
Haklısın muhtar. Köylünün yüzüne bakamaz oldum ben de. Ama benim de durumum farklı değil bilesin. Canımdan bezdirdi iyice.
Hadi insanlığı yok. Saygısı da mı kalmadı artık?
Yok be muhtar yok. Laf söyleyeyim dedim. Dövmeye kalktı beni. Malı mülkü üstüne yapayım da sorumluluk vereyim dedim. Adam olur belki dedim. O da olmadı. Kendi evimde el oldum çıktım. Ama biliyorsun nedenini. Biliyorsun.
Allah bağışlayıcıdır Sacit. İnşallah. Allah yardımcın olsun.
Boş ver bunları muhtar, boş ver. Böyle alacağım erkek evladımı, böyle elime.
Allah aşkına yapma Sacit. Allah'tan hayırlısını istemek lazım.
Ne olacaksa olsun be. Ne olacaksa olsun. O çocuğu alacağım. Verecek onu bana. Sadece bir oğlum olsun istemiştim. Geceleri çok azıyor Meret.
Belki bu iyi gelir biraz.
Ah.
Gerçi bir doktora göstermemiz lazım ya.
Kızlara haber vermedim mi hasta olduğumu? Niye arayıp sormadılar?
Ay, haber verdim de. Melahat'le Safiye gurbet elden ne yapsın? İlk fırsatta geliriz anne dediler. Nesrin de kocası biraz dargın biliyorsun. O izin verirse gelecekmiş. Tövbe tövbe. Allah'ım sen bizi koru.
Ay oğlum, ne yapıyorsun sen?
Ah!
Bırak şunu bir kaza çıkmadan.
Niye? Dedemden babama, ondan da bana kaldı bu. Yiğidiz biz, yiğit!
Yiğitlik sözde olmaz oğlum. Bak baban çok hastalandı. Bir doktora götürelim.
Bana ne ya? Şimdi doktor moktor uğraşamam ben sizinle.
Kim uğraşacak oğlum? Eve beş kuruş bıraktığın yok. Doktoru ilacı nasıl karşılarız? Allah aşkına. Artık elleri ayakları tutmuyor. Sırtının ağrılarından duramaz oldu.
Boşuna evham yapıyorsun anne ya. Babam maşallah benim aslan babam turp gibi ya.
E, e,
Dur,
Hadi babacığım.
yapma. Yapma
Hadi
dur oğlum
oğlum.
baba.
E, yapma.
yapma.
Hadi kalk.
Yapma.
Yapma oğlum.
Hadi aslan babacığım.
Yapma. Yapma.
Hadi baba.
Yapma.
Utanma baba. Kimse yok
Aa,
Yapma.
burada bizden başka.
yapma.
Hadi kalk.
Aa,
Kalk.
Yapma oğlum,
Hadi.
aa,
yapma.
Çekil be.
yapma. Ya, yapma.
Aslan babam benim.
Oğlum dur, öldüreceksin adamı.
Aa,
Aslan babam.
Bırak.
aa, aa,
Bırak
Gördün mü bak
yapma.
dedim.
kalktı işte.
Yapma.
Oğlum bırak. Allah
Yapma.
Doktor moktor gerek yok bu
aşkına bırak.
Yapma.
eve.
Yapma
Ben demiştim
Aa,
Sacit Bey.
işte be aslan babam
aa,
Sacit Bey.
kalkar ayağa benim diye be.
İyi misin?
Bir, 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 bir bardak su hemen.
<laughs> Ulan o eski toprak be.
Hemen.
Eski toprak anasını satayım lan.
Hay Allah. Neden geldi bunlar başımıza? Ne hata yaptık biz?
Allah kahretmesin, bomboş.
Hadi oğlum ya, neredesin? Gitmiyor muyuz kasabaya?
Kasalar tam takır, nereye gideceğiz? Mandıracı geldik, mandıracı gideceğiz şu teze kokuların içinde.
Ya malı mülkü sattın yedin de kafayı da mı yedin onlarla birlikte? Sen bugüne bugün koca mandıranın sahibi değil misin?
Ee?
İyi düşün. Ticaret adamısın sen. Gerçi değilsin de öyle düşün işte. Anlasana oğlum. Arkanda burası olduktan sonra sana para veren çıkmayacak mı yani?
Hmm, anladım. Tamamdır o zaman. Şimdi keyif zamanı.
Ha.
İyi olduğuna emin misin Sacit Bey? Bak yollarda fenalaşmayasın sonra.
İyiyim, iyiyim. Merak etme. Ah.
Fazla yorma kendini, mi?
Tamam, tamam.
Dikkat et.
Kızım, Şehmuz evladım, nasılsınız?
İyiyiz baba, sağ ol. Ben götürürüm bunları. Sen de oyalanma fazla.
Kızım, neredesiniz siz? Niye hiç arayıp sormuyorsunuz? Niye hiç gelmiyorsunuz yanıma?
Ben gelmek istedim ama Şehmuz işte. Özkan bakar ona, ihtiyacı yok bize diyor ya, geçecektir. Keşke her şey bir çırpıda geride kalsa ama öyle olmuyor işte. Neyse, Allah'a emanet ol baba.
Gel Sacit gel. Gel. Gel şöyle oturalım da bir çay içelim seninle ya. Geç Sacit. Otur şöyle. Heh.
Böyle olsun istememiştim ben. Böyle olsun istemediydim hiç.
Olan olmuş bir kere. Üzülmeye yer yok Sacit. Allah'a şükret ki kızın yine de gelip konuşuyor seninle. Ya Özkan gibi olsaydı o da.
Müjde, müjde! Ağlar, oğlum oldu, oğlum! Bunca yıldan sonra oğlum oldu. Herkese benden çay ver. Herkese benden çay ver. Amin, amin. Hadi Allah. Duydunuz değil mi?
Maşallah benim oğluma. Maşallah. Maşallah. Oğlum, nur topu gibi evladım benim.
Ben geldim Sacit.
Rıza gel. Oğluma bak. Gör işte. Erkek evlat böyle alınır. Bak.
Allah analı babalı büyütsün Sacit. Hayırlı olsun, hayırlı.
Oğlan bu, oğlan. Bak.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Vay, harika bu be. Mandıracı mandıracı dedik ama o kadar da züğürt değilmişsin.
Daha dur. Asıl bunu görsen.
Ne bu?
Yeni evinin anahtarı. Artık öyle otel odalarında falan kalmak yok.
Sen ne yaptın ya? Ev mi aldın bana?
Sana değil bize. Köyde kalıp da içimi çürütmeye falan hiç niyetim yok. Evi döşetir döşetmez geçeceğiz içine, anlaştık mı?
Anlaşmak ne demek? Bayıldım.
<laughs> İyi.
Ah. Ha? Ah. Ah. Ah.
Özkan, nereye böyle? Ne yapıyorsun yavrum?
Gidiyorum artık buradan. Bitti sizinle işim.
Ne demek oğlum bu? İşçiler de geldi bugün. Banka el koydu mandıraya dediler. Ne oluyor? Söyle Allah aşkına.
Mandıracı Özkan yok artık karşında. Bu köyden de sizin kokunuzu çekmekten de bıktım artık. Hayatımı yaşayacağım artık, anladın mı?
Yapma oğlum, yapma. Bunu da yapma artık. Sana güvendik biz. Malımızı, mülkümüzü önüne serdik. Oğul dedik, yiğit dedik. Böylece yüzüstü bırakırsan bizi.
Ben sizin sigortanız mıyım be? Bunun için mi doğurdunuz beni ha?
Son damla bu oğul. Böyle söyleme. Bunca eza tattırdıktan sonra bir de terk etme bizi.
Bu zamana kadar hayırsız hayırsız dediğiniz oğlunuzdan kurtuluyorsunuz sonunda işte. Daha ne?
Yapma oğlum. Evde beş kuruş bırakmadın. Ne doktor ne ilaç. Babam bu hasta haliyle dayanamaz, gitme.
İyi ya işte. Sen de benim gibi tez zamanda kurtulursun.
Allah sen bize yardım et.
Oğlum, oğlum benim. Evladım, çocuğum benim. Çocuğum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, yapma. Hayır.
Yapma! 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 Yapma!
Geldim, geldim.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Özkan Develi'nin evi burası mı?
Burası ama artık bu evde yaşamıyor. Ben annesiyim. Hayırdır inşallah?
Şey, aslında aradığımız o değil.
Ah.
Nasıl söylesem? Bakın, bankadan aldığı kredi karşılığında Duldabayır yolundaki mandıra tesisini ve bu evi ipotek etti.
Yani?
Borcu karşılığında evi ve içindekileri haczetmemiz gerekiyor. Müsaadenizle.
Müsaadenizle.
Olamaz. Bu kadarını yapamaz artık. Bu kadarını yapamaz.
Üzgünüm. İcra bildirimi çoktan Özkan Bey'e bildirilmiş ama maalesef bugün evi tahliye etmeniz gerekiyor.
Allah'ım! Allah'ım!
Sacit Bey!
Beyefendi.
Yardım edin! Yardım edin!
Beyefendi.
Tamam.
Yardım edin!
Tamam. Tamam.
Sacit!
Beyefendi iyi misiniz?
Sacit Bey!
Tamam,
Telaş etmeyin.
Sacit Bey kendine gel
sakin olun. Beyefendi.
Bayıldı galiba.
Sacit Bey! Sacit Bey!
Durumu ciddi. Kalp ritimleri çok dengesiz. Şimdilik yazacağım ilaçları kullansın ama en kısa zamanda teşekküllü bir hastanede tetkiklerin yapılması şart. Dediğim gibi durumu çok ciddi. Bu ilaçları alın.
Peki doktor bey, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Buyurun doktor bey.
Sacit, Sacit, Sacit ne oldu böyle? Ne oldu? Ha?
Neredeyim ben? Neredeyim?
Bizdesin babacığım. Merak etme.
Utanıyorum yüzünüze bakmaya. Utanıyorum.
Geride kaldı her şey baba. Düşünme bunları şimdi.
Geride kalan bir şey yok. Ekilen biçiliyor. Ekilen biçiliyor velhasıl.
İnsan ne oldum değil ne olacağım diyecek. Erkek evlat, erkek evlat diye az dolaşmıyordu buralarda.
Hey gidi Sacit Bey. Bir zamanın beyiydi şuralarda.
Allah'ın kime ne vereceği belli değil işte. Değil mi muhtar?
Tam tersi Recep. Cenab-ı Allah ne hak ettiyse onu verir insana.
Kimin ne hak ettiği de bazen ayan beyan ortadadır.
Adamcağız ne yaptı ki muhtar? Oğlunu canından çok sevdi. Bir dediğini iki etmedi ki bugüne kadar.
Öyle ya. Oğlan hayırsız çıktıysa onun suçu ne?
Bazen hırsla ağzımızdan çıkan sözler telafisi imkansız hatalara dönüşür. Hele bu hatada ısrar edip suçu omzumuza iyice yük ettiğimizde...
Yetti artık böyle köyünde, böyle köylünün de. Yeter artık, bıktım be bıktım.
Bakma onlara Sacit. Sen bu yaştan sonra erkek evlat erkek evlat diye tutturunca köylü diline dolamış işte.
Dilleri boğazlarına kaçsın. Yaşımda başımda ne var benim ha? Olacak işte sonunda. Olacak.
İnşallah de Sacit. Allah istemedikten sonra.
Bunda istemeyecek ne var? Ondan istediğim bir erkek evlat. Ne yaptım da geri çeviriyor beni?
Yine başlama. Allah'a da onun takdirine de saygılı olmak lazım.
Ne var sanki? Verse ne olur? Şu ağacı yoktan var eden Allah bana bir erkek evlat vermekten aciz mi ha?
Yapma Sacit, günah.
Günahsa bana günah. Hey Allah! İsteyene krallık, isteyene servet vermişsin. Ya bana da bir erkek evlat verirsin ya da dinden, imandan vazgeçerim. Bir cumam var, bir de orucum. Ondan da cayarım, haberin ola.
Tövbe estağfurullah. Haşa huzurdan. Allah tehdit edilir mi Sacit? Kendine gel.
Tanımam seni. Bundan sonra almam adını ağzıma. Anladın mı?
Yapma Sacit, isyan bu.
Boş ver bunları muhtar, boş ver. Böyle alacağım erkek evladımı böyle elime.
Sacit, Allah aşkına yapma. Allah'tan hayırlısını istemek lazım.
Ben erkek evlat istiyorum. Hayırlı değil mi?
Hayır, onun bizim hakkımızda takdir ettiği şeydir. Ötesini biz bilemeyiz. Haddimizi aşmış oluruz.
Böyle olsun istemedim Allah'ım. Bilemedim Allah'ım. Bilemedim. Ah, hata ettim. Büyük günah işledim.
Ben geldim Sacit.
Rıza gel. Oğluma bak. Gör işte erkek evlat böyle alınır. Bak.
Allah analı babalı büyütsün Sacit. Hayırlı olsun, hayırlı.
Oğlan bu, oğlan. Hayır Allah'ım. Dayanamıyorum bu cezaya. Allah'ım dayanamıyorum. Allah'ım dayanamıyorum. Hayır, hayır dayanamıyorum. <laughs>
Afiyet olsun oğlum.
Sağ ol ana.
Babam uyandıysa kahvaltısını verelim anne. İlaç vaktidir.
Peki kızım.
Hı hı.
Aman ya Rabbim. Baba, babam yok anne.
Nasıl olur? Nereye gider o halde?
Ya bahçeye falan bakalım bir. Olmazsa köyü dolaşırız. Yürüyecek mecali yok muhtar. Hasta adam. Ya köyün her tarafına baktım yok. O halde nereye gider ne yapar anlamadım.
Arkadaşlar, ikişer üçer gruplarla dağılalım köyün etrafına.
Tamam.
Cemil, sen koş jandarmaya haber ver. Buluruz inşallah.
Hadi,
Hadi, hadi çabuk.
Ben yanlış yaptım. Allah'a yapılması gereken duayı yanlış ettim. Ondan hakkımızda hayırlısı olanı, onun bize bahşettiğini istemek yerine tehditle, isyanla kendimi ateşe atmışım.